Vay, Melisa kızım, sen buralara gelir miydin? Yüzün gören cennetlik. Anneciğim yeni uyandım. Şu an hiç yok kaldıracak durumda değilim. İyi kızım, o zaman alış. Çünkü iki güne abin geldiğinde sabah sabah joklara dayanamayacaksın. Anneciğim sen şimdiden abimi uyar. Bana şaka falan yapmasın. Mümkünse. <laughs> Çünkü abarttıkça abartıyor. Sen de biliyorsun kızım, abin abartmayı çok sever. Heh, bilmez miyim? Kızım, parti hazırlama işi sende, tamam mı? Abinin gelişine özel güzel bir parti olması lazım. Bu işi sana bırakıyorum. Aa anneciğim, bunu bana mı söylüyorsun? Ben dünyanın en iyi parti hazırlayıcısıyım. Yani bu işler Melisa Zadegil hanımdan sorulur. Hadi bakalım.